İktidarın elinde göz göre göre uçuruma sürükleniyor. Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir şekilde paramız her geçen gün daha da değer kaybediyor. Piyasalar durgun, esnaf dükkanlarını siftahsız kapatıyor, mutfakta tencere kaynamıyor, gençler iş bulmaktan ümidi kesmiş, yatırımcılar önünü göremiyor. Tüm bunlar olup biterken de iktidar ne gerçekleri ne de memleketin halini maalesef görmüyor, daha doğrusu görmek istemiyor. En sonunda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı, konuşmaya başladığınızda ettiğiniz her söz bir zamanlar bayrak gibidir dediğiniz paramızı pul ediyor. Lütfen artık susunuz. Siz konuştukça döviz lobisi bayram ediyor. Siz konuştukça rantçılar, faizciler bayram ediyor. Siz konuştukça dış güçler dediğiniz para babaları ve baronları servetlerine servet katıyorlar. Ama siz konuştukça milletimiz kan ağlamaya, fakirleşmeye, esnafımız kepenk kapatmaya, çalışanlarımız ay sonu nasıl gelir diye hesap yapmaya devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı, sizin göreviniz sıkıştıkça yarattığınız canavarlara, düşmanlara değil, milletimize hizmet etmektir. Milletimiz size yetkiyi bunun için verdi ve bu güveni artık daha fazla suistimal etmeyiniz. Cumhurbaşkanının ve onun göreve getirdiği kadroların işi minareye kılıf aramak değil, gerçeği görüp milletin refahı ve huzuru için tedbir almaktır. Serbest kura geçtik diyorsunuz, ardından Merkez Bankası'nın kıt bütçesiyle dövize müdahale ediyorsunuz. Hangisi doğru Sayın Cumhurbaşkanı? on dokuz yıldır bugünleri bekledim. Bu bizim ekonomideki tercihimizdir diyorsunuz. Ardından milletin gözünün içine baka baka bütün bunlar dış güçlerin saldırısıdır diyorsunuz. Hangisi doğru Sayın Cumhurbaşkanı?
Türk milleti hiçbir zaman bu kadar yalnız bırakılmamıştır. En kötü zamanda bile işleyen devlet mekanizması, krize çözüm arayan bir akıl ve piyasaları için mesai yapan kadroları vardı bu ülkenin. Bugün hiçbiri yok. Sadece sizin iki dudağınız arasına sıkışmış durumdadır Türk milleti. Şimdi soruyorum, bir ülke, bir millet bu kadar keyfiliği daha ne zamana kadar kaldıracaktır? Sayın basın mensupları, değerli milletim, yeni bin yılda yeni dünya düzeninde savaşlar daha çok ekonomi üzerinden veriliyor. Türkiye yabancı orduların postallarına boyun eğecek bir ülke olmadığı için de evet, ülkemize karşı planlar ve taarruzlar hep ekonomi cephesinden yapılıyor. Bu yeni bir durum değildir. Ülkeyi yöneten iktidarın ağlamak ve şikayet etmek değil, bu tür girişimlere karşı tedbir almak gibi bir görevi vardır. İktidarın görevi paramızı güçlü kılmak, üretimi devam ettirecek ekonomik önlemleri almak, Türk ekonomisini dış etkilere karşı dayanıklı hale getirmektir. Oysa bugün Türkiye'yi yöneten, daha doğru bir deyişle yönettiğini zanneden ama yönetemeyen Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ve ortaklarının işi gücü slogan atmak, on dokuz yıllık vaatlerini on dokuz yılın sonunda yeniden tekrarlamaktır. Özetle milletimizin aklıyla alay edilmektedir. Türkiye böylesi bir sorumsuzluğa daha fazla katlanamaz. Milletin ve bizim beklentimiz odur ki sandık gelmeli ve millet kendi geleceğiyle ilgili kararı yine kendisi vermelidir. Türkiye'nin ne bu iktidarı ne de onun bu ucube sistemini taşıyacak gücü kalmamıştır. Sayın basın mensupları, iktidara gelmeden önce çay simit hesabı yapan Sayın Erdoğan'ın bugün bu hesaplardan uzak durmasının bir anlamı var. Simit üç buçuk, çay iki buçuk lira olmuş. Artık o kadar vurdum duymazlar ki dört domates yerine iki domates önermekten zerre utanmıyorlar. Porsiyon küçültmeyi tavsiye etmekten, kuyrukları varlık kuyruğu diye tarif etmekten mahcup olmuyorlar. Milletimize şu gerçeği hatırlatmak isterim.
Bu kadrolar sizin oy verdiğiniz kadrolar değildir. Bu kadrolar artık saray şatafatıyla gözleri kapanmış ve gönülleri mühürlenmiş kadrolardır. Sürekli eleştirdikleri yıllarda belki yağ yoktu, gaz yağı yoktu, şeker yoktu ve kuyruklar vardı, doğrudur. Ama bugün yağ da var, un da var, şeker de var ama millette alacak para yok. Varlık içinde yokluk çeken bir milletin feryadını ve çilesini duymayan bu iktidarın artık koltukları boşaltma zamanı gelmiştir. Nitekim gittiğimiz her yerde bu talebi görüyor ve duyuyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi yıla yaklaşan iktidarı artık tarih olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri ekonomik savaş veriyor. Bu savaş yeni değildir. Siz milletçe kalkınma, siz milletçe verdiğimiz kalkınma mücadelesinde büyük Türk milletinin yirmi yılını çaldınız. Lafa geldi mi ekonomide Milli Kurtuluş Savaşı'ndan bahsediyorsunuz. Peki ne yaptınız? İnadınızla yüz yirmi sekiz milyar doları hiç ederek Türkiye'yi bu savaşta cephanesiz bıraktınız. Milli kazanımlarımızı özelleştirme kapsamında peşkeş çektiniz. Stratejik tesislerimizi yabancılara sattınız. Kurduğunuz düzenlerle israf bataklığı oluşturdunuz. Ülkenin kaynaklarını har vurup harman savurdunuz. Ekonomik savaşlarda toprağı, tepeleri korumazsın. Ekonomik savaşta göndere çektiğin bayrak Türk lirasıdır. Onu korursun. Çünkü o bayrak ne kadar yüksekteyse milletin refahı da o oranda yüksektir. Siz Türk lirasının değerini düşürerek, düşürerek milletimizi fakirleştirdiniz. Siz Türk lirasının değerini düşürerek aslında gönderdeki bayrağımızı yere indirdiniz. Hangi milli savaştan bahsediyorsunuz siz? Ülkeyi yabancılara teslim eden bizzat sizsiniz, siz. Değerli basın mensupları, Türk ekonomisini her alanda silahsız ve cephanesiz bırakan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ve Sayın Erdoğan şimdi de apar topar arazi satışlarına başladı. Merkez Bankası'nın tam da bugünler için saklanan yedek akçesini bile kullanan bu iktidar, milletin hazinesini de beş müteahhitin kasasına boşalttı.
on dokuz yılda millete ait ne kadar kurum, fabrika, santral, işletme varsa satan bu iktidar, geçtiğimiz hafta sonu da yüz yirmi sekiz araziyi satışa çıkardı. Bu iktidarın yüz yirmi sekiz takıntısını anlamak gerçekten zordur. Ama şu bir gerçek ki Miras yedi gibi memleketin arazilerinden medet umar noktaya geldiler ve hala milletin gözünün içine baka baka utanmadan işler yolunda diyorlar. Hayır, işler yolunda değildir. İşçilerimiz de, memurlarımız da, sanayicimiz de, esnafımız da, işsiz gençlerimiz de, ev ekonomimizin patronu kadınlarımız da gayet iyi biliyor ki işler yolunda değildir. Dolar kurundaki bir liralık artışın dış, dış borç stoğumuza yüz kırk altı milyar lira eklediği bir ortamda dövizdeki yükselişi sıradan ve basit bir iş olarak görebilmek mümkün değildir ama bu maalesef iktidarın işidir. Dövizdir, iner de çıkar dediğiniz bu hareketliliğin milletimizin sırtına her bir lirada bindirdiği yük dört yüz kırk altı milyar liradır. Pandemide milletimize on milyar liralık desteği layık gördüğünüzü hatırlarsanız dört yüz kırk altı milyar liranın ne anlama geldiğini daha iyi anlarsınız. Hayır, işler yolunda değil. Nereden anlıyoruz? Sayın Erdoğan ve çevresindekilerin daha düne kadar on beş Temmuz hain kalkışmasının finansörü ilan ettikleri Birleşik Arap Emirlikleri'nin Veliaht Prensini yoluna halılar sererek karşıladıklarından anlıyoruz. Devletlerin uluslararası ilişkilerde inişleri ve çıkışları olabilir. Bu anlaşılabilir bir şeydir. Ancak yandaş medyaya şerefsiz diye başlık attıracak kadar ağır ithamlarda bulunduğunuz bir devletin prensini halılarla karşılamak iktidarın değil, büyük Türk devletinin onuruyla ilgili bir konudur. Ama maalesef bu Sayın Erdoğan'ın siyaset yapma biçimidir. Dün hakaret ettiklerine bugün ihtiyaç duyması halinde elini yıkayıp kenara çekilir ve bütün sorunları ve sözlerini unutup sarılır. Bu kendisinin meşrebidir. Bunu çözüm sürecinde de gördük, FETÖ'yle olan muhabbetlerinde de gördük.
Dün FETÖ'nün hain kalkışmasının finansörü ilan edilen bir devletle sırf para uğruna sarmaş dolaş olan siyaset anlayışının yarın bir menfaat görüldüğünde FETÖ'yle de sarmaş dolaş olmayacağının garantisi yoktur. Devletler diplomasi yürütür. Devletin yol haritaları şahsi dostluklar ve ahbaplıklar üzerine bina edilemez. Öyle olursa dün kardeşim Esad'ı nasıl bugün terörist diye ilan ettilerse, bugünün teröristlerinin de yarın dost olarak ilan edilmeyeceğini hiç kimse garanti edemez. Bu zikzaklar binlerce yıllık Türk devlet geleneğine ters bir tutumdur ve asla kabul edilemez. Sayın basın mensupları, bilindiği gibi yine bir gece yarısı operasyonuyla karşı karşıya kaldık. Yanlış kararlara ve uygulamalara karşı durarak istifa eden Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan'ın görevinden affedildiğine dair kararname gece yarısı yayınlandı ve yeni bir atama yapıldı. Bu nasıl bir yönetim anlayışıdır ki sorumlu insanların şerefiyle istifa etmesine dahi izin vermiyor ve af dilenme ya da affedilme olarak tanımlanıyor. Bu utanç verici bir durumdur. Yakın takvim içinde üç Hazine ve Maliye Bakanı, dört Merkez Bankası Başkanı, üç Merkez Bankası Başkan Yardımcısı, iki Varlık Fonu Genel Müdürü değişikliği yapılmıştır. Yaşanan bu değişiklikler göstermektedir ki hükümetin ekonomi yönetimi artık aklını kaybetmiştir. Her alanda attığı hesapsız ve maceraperest adımlarla ülkemizin başına bela olan bu iktidar, şimdi de ekonomi ilminin ve sosyolojik hayatın gerçekleriyle bağdaşmayan yeni bir model dayatması yapmaya kararlıdır. Anlaşılan odur ki bu iktidar gitmeden artık bu büyük millet huzur bulamayacaktır. Bakan ve bürokrat değişiklikleri ve gece yarısı kararnameleri çözüm değildir. Gerçek çözüm hemen seçimdir. Büyük Türk milleti Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı görevinden affetmeye hazır ve nazırdır diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa cevaplayabilirim efendim.
Elvan'ın yerine e, Nurettin Nebati e, geldi. Onun da bildiğimiz olarak da e, bilindiği üzere e, çok tartışmalar var. E, FETÖ'yle yan yana fotoğrafları, Berat Albayrak'la daha önce birlikte çalışmış olması, yine onunla da fotoğrafları sosyal medyada dolaşıyor. E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi,
Eğitimi
hükümetin ekonomi yönetimi aklını kaybetmiştir dedim. Bu cümlenin içinde hepsi var efendim. Ben çok fazla magazinel konulara girmiyorum. Bu iktidarda görev yapan birçok insanın bahsettiğiniz türden ilişkilerden müzdarip olduğu kamuoyunun malumudur. O sebeple isimler üzerinden bir ayrıntıya girmek istemiyorum. Çok teşekkür ederim sorunuz için.
Efendim, e, Mersin mitinginin ortak yapılması konusunda C H P'den teklif geldi. Sizin de reddettiğiniz e, söyleniyor. E, ne derece doğru bu?
Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Grup Başkan Vekiliyim. E, O tekliften ve görüşmelerden e, haberdar e, değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Biz e, Denizli'de İYİ Parti olarak bir miting gerçekleştirdik. E, Cumhuriyet Halk Partisi de Sayın Genel Başkanlarının katılımıyla Mersin'de bir e, miting gerçekleştiriliyor. Siyasi partiler e, kendi faaliyetlerini yine kendi bünyeleri içerisinde gerçekleştiriliyor. E, benim bu konuyla ilgili değerlendirmem bu. Başka soru var mı efendim? Katılımlarınız ve sorularınız için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun efendim.